Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçlarından bahsetmeye başlayacağız arkadaşlar. Devam edeceğiz. Burada özellikle hani hangi devletler savaşa girdi, hangi devletin savaşa girmesiyle alakalı olarak seyir değişti, bundan biraz bahsetmemiz lazım. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri öncesinde e, savaşa girmeyi tercih etmiyor. Tercih etmiyor arkadaşlar, tarafsız olacağım diyor ama daha sonrasında e, İngiltere'ye silah sattığı öğrenilince Almanlar tarafından tepkiyle karşılanıyor ve doğal olarak Almanya savaş ilan ediyor. Amerika Birleşik Devletleri de savaşa girmek zorunda kalıyor ya da kendini savaşta buluyor diyelim. E, Amerika Birleşik Devletleri kendini savaşa e, bulduktan sonra e, Wilson ilkelerini yayınlıyor arkadaşlar. Birazdan işleyeceğiz bunun e, maddelerini. Yani savaşa girer girmez hangi ilkeleri yayınladı derlerse Wilson ilkelerini yayınladı diyeceğiz, aklımızın bir köşesinde duracak. Daha sonrasında arkadaşlar Sovyet Rusya zaten içerisinde darbe olduğu için savaştan çekilmek zorunda kalmıştı, onu biliyorsunuz. Sonra bir gizli anlaşmalar silsilesi var arkadaşlar. İtilaf devletleri kendi aralarında gizli anlaşmalar yapacaklar. Daha sonra Milletler Cemiyeti kurulacak mesela, özellikle onu yazalım. Bu Milletler Cemiyeti dünya barışını korumak amacıyla kurulacak arkadaşlar. Yani diyecek ki biz dünya barışını sağlamak üzere buradayız, var oluyoruz. Doğal olarak bundan dolayı böyle bir toplum, böyle bir uluslararası kuruluş kurmak istiyoruz diyecekler genel olarak. Şimdi Osmanlı Devleti'ni paylaşan anlaşmalar var arkadaşlar. Burada özellikle gizli anlaşmalar var. Birkaç tanesini ismen bilmemiz T Y T kısmı için bizim için yeterli. İstanbul Anlaşması var, Londra Anlaşması, Sykes-Picot, Mariani Anlaşması ve McMahon denen anlaşmalar var. Tek tek içeriğine baktığımızda özellikle İtilaf Devletleri tarafından yapıldığını biliyoruz. İşte Boğazlar çevresi mesela Rusya'ya bırakılmış İstanbul Anlaşması'yla. Londra Anlaşması'yla özellikle on iki ada İtalya'ya bırakılmış, bu önemli olabilir. Sykes-Picot Anlaşması'na baktığımızda arkadaşlar özellikle e, Güneydoğu Anadolu bölgesi, e, Suriye bölgesi Fransa'ya, Bağdat İngiltere'ye, Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu Rusya'ya bırakılmış. Bu açıdan önemli. Ee, sonra bu Mariani Anlaşması'nın bir özelliği var. İzmir özellikle İtalya'ya bırakılıyor. Bunu bilmemiz lazım. Sonra bu değişecek tabii ki bu olay ve e, İtilaf Devletleri arasında problem yaşanmaya başlayacak. Sonra McMahon Anlaşması'nda da özellikle şunu bileceğiz. Bir Arap Krallığı kurulmak istiyor ve bu Arap Krallığı kurulmasında hani etkili e, olan kişi Şerif Hüseyin'dir. Onun liderliğinde bir e, birlik kurulmak isteniyor. Bir krallık kurulmak istiyor. İstiyorlar. Bunu da yine bilelim arkadaşlar genel olarak. Çok fazla bununla alakalı T Y T soru gelmez ama bir gizli anlaşmalar e, silsilesi olduğunu bilmemiz bizim için önemli olacaktır arkadaşlar. E, burada şimdi hangi anlaşmalarla kim nereden çekildi biraz onu göreceğiz. Mesela bizim için önemli olan, bizim sınavımız için e, gelmesi açısından önemli olan bir konu var. Nedir o? Mondros Ateşkes Anlaşması.
Birinci Dünya Savaşı'nı bitiren Ateşkes Anlaşması'mızın adı Mondros Ateşkes Anlaşması'dır. Bunu bileceğiz. Sonra mesela Almanya ile Versay Anlaşması'nı imzalıyorlar. Macaristan'la Trianon imzalanıyor. Avusturya ile Saint Germain imzalanıyor. Bulgaristan'la Neuilly Anlaşması, Rusya ile de Brest-Litovsk denen anlaşmalar imzalanıyor. Genel olarak bilelim. Ama dediğim gibi bizim için önemli olan, asıl önemli olan Mondros Ateşkes Anlaşması'dır. Birazdan onun maddelerine bakacağız. Şimdi Osmanlı'yı bir türlü paylaşamadıkları için arkadaşlar bu büyük bir problem oluyor. O yüzden Osmanlı Devleti'nin toprak paylaşımı arkadaşlar tartışma konusu olduğu için bu yapılacak barış anlaşması daha sonraya bırakılıyor. Bize hangi anlaşmayı imzalayacaklar? Sevr Anlaşması'nı imzalatacaklar. Ee, bu da tamamen Osmanlı Devleti'nin elini kolunu bağlayan bir anlaşma olacak. Ama bunu daha sonraya bırakıyorlar. Neden? Çünkü bizi bir türlü ne yapamamışlar arkadaşlar? Paylaşamamışlar diyelim. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda ne oldu? Ee, önce çok uluslu imparatorluklar yıkıldı. Buna kim örnektir arkadaşlar? Osmanlı da örnektir. Osmanlı yıkıldı. Doğal olarak yerine yeni ulus devletleri kuruldu. Ne kurulacak arkadaşlar? Türkiye kurulacak. Örnek. Avusturya Macaristan yıkılacak. Avusturya ayrı, Macaristan ayrı bir devlet olarak karşımıza çıkacak mesela. Ee, en karlı çıkan devlet hangi devlet olacak? İngiltere olacak. Sonrasında Amerika Birleşik Devletleri'nin etkinliği daha da artmış olacak. Ee, yeni bir düşünce ortaya çıkacak. Özellikle sömürgeciliğin yerine manda ve himaye kelimesini kullanacağız arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu şu demek arkadaşlar. Güçsüz devletleri güçlü devletler yönetsin mantığı var. Güçsüz devlet, güçsüz devletleri güçlü olanlar yönetsin. Mesela şu demek, yani biz kendimizi yönetemiyoruz. Amerika gelsin bizi yönetsin ya da İngiltere gelsin bizi yönetsin. Bu bir ara Türkler arasında da çare olarak akla gelecek arkadaşlar, bilelim. Güçlü olan devletler yönetsin mantığı var. Yani bu sömürgeciliğin e, bir versiyon değişikliği, yani bir isim değiştirmiş hali desek yeridir. Şimdi baktığımızda komünizm, faşizm, nazizm gibi yeni akımlar ortaya çıktı. Komünizm Rusya'da, faşizm İtalya'da, özellikle nazizm de Almanya'da etkili olacak ve bunlar İkinci Dünya Savaşı'na neden olacaklar, bilelim. Sonra bakın Cemiyeti Akvam, yani Milletler Cemiyeti kuruldu. Daha demin söyledim zaten. Ee, neyi sağlamak için arkadaşlar? Dünya barışını sağlamak için çok da başarılı olamayacaklar. Özellikle İngiltere'nin güdümünde çalıştığı için bu cemiyet çok da fazla başarılı olamayacak diyelim. Şimdi soru potansiyeli çok yüksek olan bir Anlaşmaya geldik. O da hangi anlaşmadır? Mondros Ateşkes Anlaşması'dır arkadaşlar. Ee, kaç tarihinde imzalanıyor? otuz Ekim bin dokuz yüz on sekizde imzalanıyor. İşte kim imzalıyor? Çok fazla önemli değil ama burada yazıyor arkadaşlar. Rauf Bey tarafından imzalanıyor. Bir e, adada, bir zırhlıda imzalanıyor. Agamemnon zırhlısında imzalanan bir anlaşmadır. Geldik şimdi maddelerine. Ee, küçüklüğümüzden beri, sekizinci sınıftan beri görüyorsunuz arkadaşlar. bir yedi, bir de yirmi dördüncü madde denen çok meşhur maddelerimiz var. Özellikle en tehlikesi yedinci madde. Şimdi yorumlayacağız. Bize zaten bununla alakalı olarak yorum sorusu, soruları gelir. Yani bir madde verilir. Bu maddeyi nasıl yorumlamamız gerektiği bize ne yapılacaktır? Sorulacaktır. Mondros'la alakalı gelebilecek soru bu şekildedir. Şimdi itilaf devletleri güvenlik tehlikesi bulunan Osmanlı topraklarının herhangi bölümünü ne yapabilecekler? İşgal edebileceklerdi. Arkadaşlar bu şu demek. Ben itilaf devletiyim ve eğer beni tehlikeye sokan bir şeyle karşılaşırsam o bölgeyi anında ne yaparım? İşgal ederim mantığı var. Bu tamamen bir oyundur arkadaşlar. Oyun maddesidir. Şöyle ki iki kişiyi yalandan karşı karşıya getirip kavga yaptırarak daha sonra burada bizim güvenliğimiz tehlikede deyip o bölgeyi işgal etme hakkına sahip oluyorlar. O yüzden arkadaşlar buradan ok çıkartıyoruz. Diyoruz ki bu en tehlikeli maddemizdir ve diyoruz ki Osmanlı topraklarını neye açmıştır? İşgale açmıştır. Bu açıdan çok önemli. Osmanlı topraklarını işgale açtı diyelim. Yani bu anlaşmayla beraber her yer ne yapılacak arkadaşlar? İşgal edilecek. Doğal olarak baktığımızda. O yüzden en tehlikeli madde kaçıncı madde diyeceğiz? Yedinci madde diyeceğiz arkadaşlar. Geldik yirmi dördüncü maddeye. Şimdi yirmi dördüncü madde de yine yedi kadar tehlikeli. Doğu Anadolu'daki altı şehri yani vilayeti sitte güvenlik sorunu yaşanması durumunda işgal edilebilecektir deniyor arkadaşlar. Bir kere altı ili biz Bedwest diye kodluyoruz. Onu da şöyle söyleyelim. Bedwest diye. Siz de not alabilirsiniz. Bitlis, Elazığ, Diyarbakır, Bakır, Van, Erzurum ve Sivas arkadaşlar. Bu bölgede bir karışıklık çıkarsa ben ne yapacağım? Burayı işgal edeceğim. Dikkat edin, burası doğu bölgeleridir ve burada bir sebep var. Neden? Çünkü burada Ermeni devleti kurmak istiyorlar arkadaşlar. O yüzden biz bu maddeyi gördüğümüzde doğu bölgesinde bir Ermeni devleti diyeceğiz arkadaşlar. Tamam? Maddeyi yorumladığımızda ne kurulmak isteniyor? Ermeni devleti kurulmak isteniliyor diyeceğiz. Yani er, burada e, Ermenilerin bağımsız olmasını isteyen bir maddedir diyeceğiz genel olarak. Şimdi geldik diğer maddemize. Şimdi Osmanlı Devleti'nin iç güvenliğini sağlayacak sayıdaki askerin dışında kalan bütün Osmanlı ordusu derhal terhis edilecektir deniliyor. Terhis etmek dağıtmak demektir. Yani Osmanlı'nın herhangi bir nesi kalmıyor arkadaşlar? Askeri üstünlüğü kalmamış oluyor. Sonra yine devam edelim. Osmanlı Devleti'nin sahip olduğu silah, cephane, araç, gereç kime bırakılacak? İtilaf devletlerine bırakılacak. Tüm limanlar, demir yolları, tüneller, tersaneler itilaf devletlerinin denetimine bırakılacak. Bu da tehlikeli. Şimdi baktığımızda Osmanlı Devleti'nin elinde bulunan esirler, e, özellikle İtilaf Devletleri ve Ermeni esirleri serbest bırakılacak. İtilaf Devletleri'nin elindeki Osmanlı esirleri ise serbest bırakılmayacaktır. Burada bir eşitsizlik söz konusu. Yani bizim elimizdekiler serbest bırakılacak ama onların elindekiler serbest bırakılmayacak mantığı var. Sonra tüm haberleşme vasıtaları istilaf devletlerinin, itilaf devletlerinin egemenliğinde olacak. Bu da arkadaşlar Türk milleti arasındaki e, birlik ve bütünlüğü ve haber almayı ne yapmaya çalışıyorlar? Engellemeye çalışıyorlar. Yani bizi e, böyle elimizi kolumuzu bağlayıp bir araya gelmeyelim, işgallere tepki göstermeyelim diye sürekli ne yapıyorlar arkadaşlar? Bunun üzerinden almaya çalışıyorlar. Yani Türk milleti arasındaki iletişimi kesmeye çalışıyorlar. Arasındaki iletişimi kesmeye çalışıyorlar arkadaşlar. Yani hiç kimse kimseden haberdar olmasın, bir arada hareket etmesinler, bize tepki göstermesinler mantığı söz konusu burada. Bakın son maddede Boğazlar İtilaf Devletleri'nin denetimine girecektir diyor. Burada da arkadaşlar yani Boğazlardaki egemenliğimizde ne olmuş oluyor? Kesinlikle elimizden alınmış oluyor. Baktığımızda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın zaten maddelerine bakıyoruz. Böyle hani tek tek biz yorumladık. Yine bakalım. Esirlerle ilgili madde eşitliğe aykırı bir durum. Bunu bileceğiz. Yedinci madde çok tehlikeli. İşgallere hukuki zemin hazırlıyor. Herhangi bir bölgeyi işgal edebilir. Yer bile vermiyor. Herhangi bir yer olabilir. Her yer olabilir diyor arkadaşlar. Haberleşme araçlarına el konulması işgal girişimlerinin duyulmasını geciktirme amacına yöneliktir. Yani herkes e, düşman gelsin bizim topraklarımızı işgal etsin, biz de hiçbir şey yapamayalım. Bunun haberini bile almayalım mantığı var. Bu tehlikeli Osmanlı ordusu terhis ediliyor ya arkadaşlar. Doğal olarak silahlar da teslim ediliyor. Bunun amacı Osmanlı'yı nasıl bırakmak? Savunmasız bırakmak. E biz işgale karşı nasıl tepki veririz baktığımızda? Tabii ki de e, silahla tepki vereceğiz veya ordumuzla tepki vereceğiz ama bir ordu kalmazsa bunlara da tepki vermemiz tabii ki engellenmiş oluyor. Geldik ateş, Ateşkes'in yirmi dördüncü maddesi. Söyledik zaten, bir Ermeni vilayeti, bir Ermeni devleti amacı e, taşıyor zaten. Burada da yazıyor, Doğu bölgesinde bağımsız bir devlet kurma amacına yönelik bir harekettir bu da. Sonra geldik arkadaşlar Boğazlarla ilgili e, maddesine. İtilaf devletine bırakılıyor Boğazlar. İstanbul'un güvenliğini tehlikeye düşürüyor bu durum. Ve arkadaşlar Anadolu ve Rumeli arasındaki bağlantı da kopart- kopartılmak isteniyor yine aynı şekilde. Bu anlaşma maalesef Osmanlı Devleti'ni kayıtsız şartsız teslim almıştır. Hemen buraya yazabiliriz bir yere, bir bölgeye. Osmanlı fiilen sona erdi. Yani Osmanlı Devleti'nin eli kolu arkadaşlar bağlandı diyebiliriz. Yani hiçbir şey yapamıyor. Geliyor, İtilaf Devletleri işgal ediyor topraklarını ama Osmanlı Devleti'nin buna nasıl kalıyor arkadaşlar? Sessiz kalıyor. Çünkü eli kolu bağlı, bu anlaşmanın altına imzasını attı. İşte arkadaşlar durum böyle olunca Mustafa Kemal Atatürk geliyor zaten, İstanbul'a geliyor. İtilaf devletlerinin donanmalarını görüyor ve meşhur sözünü söylüyor. Diyor ki geldikleri gibi giderler. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün kararlılığını ve ileri görüşlülüğünü ne yapıyoruz? Görüyoruz. İşte bundan sonra Anadolu yavaş yavaş teker teker neye uğramaya başlıyor arkadaşlar? İşgallere uğramaya başlıyor. İstanbul hükümeti sessiz kalıyor. İstanbul hükümeti sessiz kalınca Türk milleti bir şey yapmaya, bir şeyler yapmaya çalışıyor arkadaşlar. Doğal olarak bakın burada yazıyor. Ee, Türk halkı bulundukları bölgeleri korumak için direniş cemiyetleri. Yani herkes bulunduğu bölgede bir cemiyet kuracak ve öncelikle bulunduğu bölgeyi ne yapacak arkadaşlar? Kurtaracak. Doğal olarak bunun için mitingler, protestolar düzenleniyor ve işgallerin haksız olduğunu dünyaya duyurmaya çalışıyorlar. Bu şu demek: İstanbul hükümeti hiçbir şey yapmayınca doğal olarak iş kime kalıyor? Halka kalıyor. Ama herkes aynı düşüncede değil. Bir kaos ortamı gibi düşünebilirsiniz. Kimisi bölgesini kurtarmak istiyor, kimisi tüm yurdu kurtarmak istiyor, kimisi başka devletlerin manda ve himayesine girmek istiyor. Doğal olarak ortalık biraz Osmanlı Devleti'nde, Anadolu'da ne yapacak? Karışacak. Tabii ki Mustafa Kemal Atatürk ne yapacak arkadaşlar? Bir milli mücadele başlatmak isteyecek. Bunun için e, fırsat kollayacak. Nereye geçebilmek için? Anadolu'ya geçebilmek için her fırsatta diyelim. Sonra gelelim bizim için önemli, mutlaka bilinmesi gereken bir kavram. O da nedir? Kuvayi Milliye. Yani sınava hazırlanıyorsak arkadaşlar bu kelimenin bize e, neyi anlattığını bilmemiz lazım. Bunu bilmeden sınava girmemizin hiçbir anlamı yok. Kuvayi Milliye'yi şöyle düşüneceğiz. Bölgesel direniş örgütüdür. Direkt o aklımıza gelecek. Bölgesel direniş örgütü. En basit tabiriyle aklımızda tutalım. Ee, bizim arkadaşlar yaşadığımız bölge işgal edildi. Bölgenin ileri gelen gençleri toplandılar. Neyi kurdular? Kuvayi Milliye'yi kurdular. Hiçbiri asker değil.
Tabi asker kökenli olanlar da var ama çoğu asker olmayabilir. Asker disiplininden yoksunlar, ihtiyaçlarını halktan karşılıyorlar, kendi bölgelerini korumaya çalışıyorlar. Silahlı bir örgüt gibi düşünün. Yani bunlar da arkadaşlar bulundukları bölgeyi ne yapmaya çalışacaklar? Korumaya çalışacaklar. Bununla, e, alakalı olarak, e, çalışacaklar genel itibariyle diyelim. E, bir kere bölgesel olduklarını da mutlaka ne yapmamız lazım arkadaşlar? Bilmemiz gerekiyor. Şimdi geldik neye? Wilson ilkelerine. Ee, Wilson ilkeleriyle alakalı olarak öncelikle hangi devletle alakalı olduğunu bileceğiz. A B D ile ilgili olduğunu bileceğiz. Neden yayınlandı? A B D savaşa girdi, girer, girer girmez bunu yayınladı diyebileceğiz arkadaşlar. Bu şu demek. Ee, biz bir dünya savaşındayız ve bizim anlaşmalar yapmamız lazım. Nasıl hareket et-, ettiğimizi beraberce belirlememiz lazım. İşte aslında bunu düzenlemek amacıyla bir bildiri yayınlıyor. İşte biz buna Wilson ilkeleri diyoruz. Bu dönemde neden Wilson diye sorarsak o dönemdeki, e, A B D başkanının adından alıyor bunu. Onu da bilelim. Tek tek baktığımızda arkadaşlar maddeleri önemli. Maddeleri bizim için de önemli. Özellikle arkadaşlar hani, e, İngiltere ve Fransa, burada bir notumuz var. İngiltere ve Fransa tarafından ortaya atılan manda ve himaye düşüncesi Wilson ilkelerini etki, etkisizleştirme amacını taşıyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Burada aslında tam olarak manda ve himaye ismi kullanılmıyor ama alttan alta, e, bunun da yansımalarını göreceğiz. Şimdi maddelerine bakarsak daha iyi anlayacaksınız. Şimdi en önemli maddelerinden bir tanesi bu, bizi de etkiliyor. Galip gelen devletler, yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacaktır maddesi var. Buna Osmanlı Devleti de güveniyor arkadaşlar. Osmanlı Devleti diyor ki ben diyor eğer toprak kaybetmeyeceksem gideyim o zaman anlaşma yapayım diyor. Gidiyor Mondros'u yapıyor. Gerçekten Mondros'a baktığımızda kaybettiğimiz herhangi bir toprak ismi görmüyoruz. Niye? Niye? Çünkü çok güzel hazırlanmış. Ee, bir bölge ismi vermiyor ama herhangi bir bölgeni işgal edebilirim mantığı var. O yüzden arkadaşlar Osmanlı Devleti bu maddeye güvenerek anlaşma yaptı ama maalesef, e, anlaşma kötü bir sonuç, e, ortaya doğurdu diyelim. Şimdi geldik, e, bu diğer maddeye. Türk boğazları bütün ticaret gemilerine açık tutulacaktır deniliyor. Yani eğer, e, ticaret gemilerine açık tutulacaksa, güvenliği sağlanıyorsa bölgenin, ticaret gemileri buradan geçebilir mantığı var. Sonra geldik bir diğer önemli maddemize. Türklerin çoğunluk olduğu Osmanlı topraklarında Türk egemenliği tanınacak, azınlıkların daha yoğun olduğu bölgelerde ise bu ulusları kendi geleceklerini belirleme hakkı elde edeceklerdir. Biz buna self-determination diyoruz arkadaşlar.
Şu demek, bir bölgede kim daha fazlaysa o bölgeyi yönetme hakkı ona ait olsun. Maalesef bu bizim işimize gelmeyecek. Neden? Çünkü örnek veriyorum, İzmir'i Yunanlar işgal edecekler. Diyecekler ki sebebine de şunu söyleyecekler. İzmir'de çoğunlukta olan grup toplum Rumlardır diyecekler. İşte bu düşünceden kaynaklanarak arkadaşlar Anadolu'da işgaller daha da ne yapacak? Artacak. Bunu bilelim. Şöyle diyelim, bir bölgede hangi topluluk çoğunluktaysa o topluluk orayı yönetecek diyelim. Hangi topluluk çoğunluktaysa ise o bölge o topluluk tarafından yönetilecek. Maalesef başımıza iş açan bir maddedir arkadaşlar. Tarafından yönetilecek. Yönetilecektir maddemiz var. Sonrasında gizli diplomasiye son verilecektir deniliyor. Bu da şu demek arkadaşlar, hani artık bundan sonra gizli anlaşmalar yaşanmayacaktır mantığı var burada.